PvZ Fusion'da ikinci videom. Hadi bu sefer burada değil, şurada yapacağım. Çünkü yeni şeyler öğrendim. Şöyle ayarlayayım. Mesela şu. Bunu çoğunuz biliyor olabilir ama yine de göstereyim dedim. Bir de ya bir dakika, doğru, ben Big Fusion yapıyordum. Big Fusion derken bunu yapmazsak ayıp olur. Evet, size bir taktik daha göstereyim. Eğer her yere böyle kutu koyarsanız, eğer size oyunun ne olduğunu söyleyeceğim. Taramalı tüfek bulabilirsiniz. Mesela bu her şeyi tek atıyor bakın. Ve dünyayı patlatıyor. Evet. O şu an arkadaşlar bir de bunun bir tane taramalı hali var. Abi bu çok feci bir şey. Koymak istemiyorum. Onu kendim yapmaya çalışacağım. Birazdan da Mini Games oynarız. Şu an sadece birazcık Fusion gösteriyorum. Hatta şunları geçen video göstermiştim. O yüzden başka yapacağım. Buna bir tane Fusion daha ekleyebiliyormuşuz. Hatta dur ya. Bekle, çık gir yapacağım. Bu müzik telifli miydi? Galiba değildi. Evet değildi. Ne yapsam? Hatta birazcık Mini Games oynamak istiyorum. Mini Games'lerden ne oynasam? Rastgele oynayacağım. Çincem hiç yok. Şu ne? Ha, yok. Bu sıkıcı Mini Games'lerden. Şu ne? Balkabağı Savaşı mı? Evet. Nefret ediyorum. Balkabağı. Abi böyle oyun olmaz ama ya. Arkadaşlar özür dilerim. Güzel bir şey buldum. Bunu tüm YouTuber'lar oynuyor. Birazdan nasıl bu modun açıldığını da gösteririm. Şimdi şunları alıyorum.
Sadece burada size fusion göstereceğim. Oyunu başlatmayacağım çünkü oyunda bir bug var şu an. Yani benim oyunumda bir bug var. Oyun başladığında karakterler sıkmıyor. Onu bir nasıl yapacağımızı bakacağım. Şöyle. Fusion. Hatta bu sefer size başka fusion göstereceğim. Geçen bölüm size göstermediğim bir şey var. Bunu ben de çok bilmiyordum aslında. Bakın. Böyle yaparak bunlardan çıkartabilirsiniz. Buna hiçbir şey basamazsınız. Sonra ne yapabilirsiniz? Aha, bunu sanki göstermemiştim. Bakın diyeceksiniz ki abi bunlar neden 4 tane koydun? Eğer bilmeyenler için söylüyorum. Neden boş boşuna koydum bunları? İşte böyle olduğu için koydum arkadaşlar. Ve sonra bunları neden koyduğumu da bilmiyorsanız böyle olabiliyor. Ya alınmıyor. Ya bug'a girdi. Heh. Heh. Evet, başka ne var? Bir tane yıldız. Yıldızın kırmızısını yapamayanlar var diye göstereceğim bunu. Belki yapamayanlar vardır. Benim kanalımı izleyenler. Şöyle. Böyle yapabilirsiniz. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstermiş miydim? Evet, göstermiş. Burada arkadaşlar bir önceki videomu izlemeyenler izleyebilir. Orada da çok güzel füzyonlar yaptık. Yani şunlarda falan da yaptık. Orada da güzel füzyonlar var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ne vardı? Ha şu. Bir dakika çıkartacağım biraz. Şu. Beynim yandı. Buna gerek yok. Ya beynim yanıyor. Dur her şeyi bir çıkartayım. Bir dakika. Index. Megalar. Megalar. Tamam, yokmuş.
Tamam, bize mega fusion'lar lazım. O taramalı tüfek gibi. Bunun nasıl yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Şunun da hiçbir fikrim yok. Bakın arkadaşlar bu. Bu feci bir şey bu. Bunu yapmak neredeyse imkansız yani. Ben bile bilmiyorum. Bu çok taramalı ve epik bir şey yani. Ben bir de kostüm istiyorum. Şuna kostüm getirmek istiyorum ki şuna bir şey ekliyoruz ama neyse. Bu da bir çok büyük bir fusion. İçinden çok güçlü bosslar çıkartıyor. Aa, büyük fusionlar. Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Bunu ilk defa görüyorum. Çok değişik. Şu burada en güçlü fusionlar varmış. Bu da çok iyi bir şey. Ben bunu biliyorum. Bunu yaparız. Da bu ne? Çok feci bir şey. Bir sürü büyük fusion yaptık. Bir de bir önceki videoda galiba Oliveira yapamamıştım. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim. Şunların en arkadakileri verip bundan yapıyorsunuz. Sonra bunları buna bastığınızda arkadaşlar bu arada bu gerçek oyun yani. Bu gerçekte oluyor. Burada arkadaşlar videoma like atarsanız çok sevinirim. Yani isterseniz like atmayabilirsiniz yani. Bu yani size kalmış. Sadece beni izleyin yeter. Benim için. Bakın arkadaşlar bunlar büyük fusionlar. Şimdi size o az önce gösterdiğim ve hiç bilmediğim şeyi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Yani nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ama nasıl yapıldığını öğreniriz. Bu arada az önceki modu böyle yapıyorsunuz. İstediğiniz parayı yazıyorsunuz. 1, 2, 3. Buradan zombi seçebilirsiniz istediğiniz gibi. Ben bir sürü güçlü zombi seçiyorum. Şunlar hariç. Çünkü beni gıcık ediyorlar. Şu da hariç. Böyle dokunduğunuzda geliyor. Şunu da al. Zombos. Bunlar çok güçlü şeyler.
Çıkalım. Şimdi 1, 2, 3. Buradan 4, 5, 6, 7, 8, 9 tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kere tıklayıp eğer bunu kaydede basarsanız çıktığınızda, girdiğinizde gece oluyormuş. Pardon, <laughs> yanlış bir şeyler oldu. Burada şimdi hızlı hızlı yapacağım. 9, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Başla. 6 tane yapacaktık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay 8 tane yapacaktık pardon. 8 de olması gerek. He bakın. O nasıl bir şey ya? Bir dakika. Şunu al. Şunu al. Ateş al. Kutu alamıyoruz ya. Nasıl kendimiz bulacağız nasıl yapacağımız. Böyle arkadaşlar her yere koyamıyorsunuz tabi. Böyle koymanız lazım. Arkadaşlar birazcık hastayım. O Big Fusion değil.